Ona bak, yarın aynı saatte aynı yerde buluşuyoruz ya, daha büyük mevzu çıkartacağım.
Ha, çok beklersin çok. Hadi bin şu arabaya, sallanma, çok uykum var.
Ne oldu?
Ha? Geldim. Geldim.
Ne oldu? Birine mi benzettin?
Ee, benzettim galiba ya.
Kime?
Ee, şey ka- e, kardeşime.
Yok canım. Az önce arabaya binenden bahsediyorsan... Yani bayağı hayat kadınıydı. Kardeşin olacağını zannetmem.
Evet evet. Ya yanıldım herhalde, haklısın.
Senin gerçekten uykun geldi galiba. Kardeşin zannetmeye başladın. Ya bak istersen arabayı kullanabilirim.
Yok tamam.
Emin misin?
Ay Zafer. Ay şunların renklerine bak, ne kadar neşeli değil mi? Ay hele böyle bu kokuları yok mu ilk fırından çıktıkları? Ay keşke ben de böyle güzel güzel pastalar yapabilsem.
İstersen yapmaya çalışırız birlikte. Babam hazırlarken izleyip kaç kere yardım ettim.
Sahi mi? E biz becerebilir miyiz ki böyle?
İlk seferde olmasa da birkaç seferde illaki başarırız. Ben sana öğretirim.
Tamam. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk kızım.
Siz o tepsiyi arka tarafa götürün Şadiye Hanım. Ben gelip alacağım dolu tepsiyi.
Tamam Zafer Bey.
Narin. Narin bekle kız. Bekle.
Bekleyemem ya. Senin densizliklerinle uğraşamam dayı kızı. Allah Allah, günde bin tane soru çözmem gerek benim sınava kadar.
Narin bak çok önemli. Şey oldu. Bak yardım etmen lazım. Gel şöyle oturalım. Narin. Ben hamileyim.
Ne? Nasıl?
Nasıl hamile kalınırsa öyle işte.
Kimden kız?
Kimden olacak Narin? Fırat'tan tabii. Sanki her önüme gelen... Tövbe tövbe. Konuşsana Narin. Niye susuyorsun? Bir şey söylesene. Bak kim anlar bu işlerden? Ha, kime gitsek? Aldırmam lazım bunu.
İclal ablaya gideriz.
Kızım konuşsanıza derdiniz ne?
Bir mesele var abla. Yardımın lazım.
E orasını anladık. Hadi Sema çıkar şu baklayı artık.
Abla bak ölümü gör, kimseye bir şey demeyeceksin ama.
Belli gönül meselesi bu. Kızım ben o kadar çiğ miyim? Söylemem elbet.
Gönül meselesinden biraz hallici İclal abla. Sema'nın kürtaj olması gerek.
Ne? Kızım sen ne yaptın? Kim hamile bıraktı seni bu yaşta?
Fırat hayvanı kim olacak?
Abla ölümü gör bak kimseye bir şey deme. Vallahi bir duyulursa ben öldüm demektir. Annem ayrı babam ayrı öldürür beni. Gözünü seveyim halletmemiz lazım bu işi.
İyi de kızım bedava değil ya bu iş. Para lazım. Parayı nereden bulacaksın?
Allah Allah, açsın Fırat'tan istesin. Temizlesin yediği altı.
Verir mi ki? Verecek tabii, ne yapacak? Babamı olsun bu yaşta. Ben tanıdık doktor ayarlarım ama çok para tutar.
Ya babandan isteyecek halin yok herhalde Sema. Ara adamı versin parayı.
Nasıl isteyeceğim ki?
O işi yapmadan önce düşünecektin nasıl isteyeceğini. Hadi git hemen ara şu çocuğu. Hadi durma.
Hiç bakma bana öyle İclal abla. Allah Allah. Benimle ne? Hiç. Benim umurumda bile değil Fırat artık. Ben bu kıza üzülüyorum, bu Sema'ya üzülüyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.